Ha, koydum.
Yaptım. Dün biri geldi verdim.
Hı.
Can isteyen varsa ha gel. Dolapta var veririm.
İki kişilik vardı.
Yapamıyor. Ne iki kişiliği dolu.
Ha, ha.
Dört beş kişilik var.
Şimdi hengelin fazlası nereye gidiyor anne senin?
E niye diyeyim fazla olmuş?
Ha.
Dolaba koyuyorum ha şöyle.
Ha, evet. Fazlasını hemen alıyor. Koy bakalım dolabına.
Hı.
Dolap bir taraftan eksiliyor, bir taraftan çoğalıyor değil mi?
Dolap.
Fazlası dolaba gidiyor. Hangisine koyacaksın? Şuna mı, buna mı, şuradakine mi? Ha? Evet. Bir taraftan eksiliyor, bir taraftan da alan ne? Yer var mı?
Şöyle şöyle koy.
Ha. Eksilse de bir şey yapınca fazla yapıyorsun gene.
Geri yapıyorum, geri koyuyorum.
Dolaba atıyorsun.
Ha, öyle.
Ben bir dahakine menüye onu kullanacağım yani. Ha, ya.
Geri doluyor. Ben niye ki?
Değil mi? <laughs> Geri dolu. Şu dolap hiç eksilmiyor. Oradakiler ne var ki?
E, geri koyuyor.
Ha, geri koyuyorsun.
Fazla olanlar geri koyuyor.
Fazla yapıyorsun değil mi şunu?
Tavuk koyuyor, şunu koyuyor.
Ha. Fazlası geri doluyor.